Yepyeni bir günden, yepyeni bir videoyla herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tekrardan kupa kasma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. En son arkadaşlar bildiğiniz üzere kupa kasmaya devam ediyorduk. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte devam edeceğiz kupa kasmamıza. Böyle videonun daha fazlasının gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like abone olursanız beni de çok mutlu edersiniz. Ben de sizler için güzel videolar çekmeye devam ederim. Böyle videoları çok sevdiğinizi biliyorum gençler. Ben de sizler için güzel videolar çekiyorum. Siz de beğeniyorsanız arkadaşlar bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın kesinlikle. Ben de sizler için güzel videolar çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Böyle videoların daha fazlasının gelmesi istiyorsanız diye dediğim gibi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın kesinlikle. Ben de sizlerin yorumlarını okuyup arkadaşlar kalp atıyorum gençler. Bütün yorumlarınızı okuyup kalp atıyorum gençler. Haberiniz olsun yani. Bugün arkadaşlar tekrardan dediğim gibi kupa kasmaya devam edeceğiz. Bakalım haritamız da güzel bir harita. Hangi haritada bu unuttum ama güzel bir harita. <clears throat> Rakiplerimiz karşı takımda gördüğünüz gibi Larry ve Lowry, Shelly bir de Charlie gelmiş karşı takıma. Bakalım arkadaşlar bu adamlara, bu rakiplerimize karşı neler yapabileceğiz göreceğiz gençler. Siz de böyle videoların şerefine arkadaşlar güzel bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de sizler için güzel videolar çekmeye devam ederim. Videolarımız zaten güzel izleniyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederim herkese. Şunu bir vursaydık çok güzel olurdu diyecektim de dur bir dakika. Ah be, o benim içime almasaydı güzel olurdu. Ana azıcık canımız kalmış. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar, güzeldi. Niye ulti attın ki sen kanka boşuna? Tamam gol attık da niye ulti attı boşuna bana anlamadım. Ana atamamış. Ya arkadaş ya sabır ya. Geliyorlar oradan. İleri git kanka. Şu Larry ve Lowry'nin şu yanındaki kumandalı oyuncuya geliyor. Öldürdük ondan. Şu şey biraz sıkıntı çıkaracak bize. Dur. Şu kalkanı açalım da ne olur ne olmaz diyecektim. Evet. Ha, tamam. Larry Lowry'yi öldürdük. Larry hala zaten yaşıyor. Charlie'yi de aldık. Şu Shelly'yi de alalım. Alabilirsek. Şöyle hızlı bir şekilde hop diye atılalım şöyle. Hadi. Lan. Yapma ya. Yapma ya. <clears throat> Charlie çok sıkıntı ya. Şu ultisi beni deli ediyor arkadaşlar ya. Vallahi ulti. He bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta şey yapmamı istiyorsanız, kulüp açmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Brawl Stars'ta kulübe girmek istiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi like atıp bir de yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de dediğim gibi kulüp açıp direkt sizleri arkadaşlar alabilirim yani. Hem birbirinize yardımcı olursunuz kupa kasma amaçlı. Hem de benim videolarımda çıkma ihtimaliniz olabilir yani. Bu arada çok mükemmel bir gol attık. Oradan çok güzel bir kaçış yaptık konu arasında. <clears throat> Eğer dediğim gibi kulüp açmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum yani. Ay dur. Elim ayağım dolandı birbirine. Ya abi ya of.
At. Heh, tamam güzel. Ya bir hareketli gol atacağız. İçine ettik ya vallahi billahi. Çok saçma saçma şeyler oldu ya. Oo, gizemli çıktı. Ne çıktı? Rosa'nın şeyi çıktı. Kalpli emojisi çıktı. Nerede o la? Hatta ben kulübü açayım mı ya da yok ya. Bir sonraki bölümde açarız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda açarız kulübü. Eğer isterseniz tabii ki de. Rosa'yı nerede? Şu anda Rosa'yı bulamıyorum ya. Bir dakika. Ha, buldum. 550 kupaymış. Rosa'nın da şunu bir açalım. Heh. Şu da yok mesela. Neyse, sıkıntı yok. Olmasa da olur yani. <clears throat> Görevlerden bir şey yapmamıza gerek yok şu anda. Zaten dediğim gibi sadece video çekme amaçlı yapıyorum burayı. 16'da zaten 17'ye geleceğiz birazdan. Bu maçtan sonra büyük ihtimal geliriz diye düşünüyorum. Star Hediyesi açarız bakalım. Star Hediyesinden büyük ihtimal Ender çıkacak diye düşünüyorum ama efsanevi çıkarsa çok makul olur yani bizim için. Bakalım. Bu maçta neler yapabileceğiz? İzleyip göreceğiz. Siz izleyeceksiniz. Ben de marifetlerimi göstereceğim. Çok güzel bir alım ve güzel bir gol. Ya şey ya, neydi bu karakterin adı ya? Karakterin adını unuttum. Şey Lil işte attırmadı bana golü. Kendisi attı golü. Benim attığım gole asist yapmaya çalıştım. Olmadı ama olsun. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar ikinci golümüzü de attık. Şu karakterin adına bakacağım bir dakika, unuttum ya. Bende vardı da unuttum adını. <clears throat> Ha, Angelo, Angelo, ha Angelo. Angelo işte az önce gol attırmadı bana. Dedim ki Ender çıktı zaten. Az önce de söyledim zaten. 34 bin, 35 bin kupa alabilir miyiz bugün? Oluruz büyük ihtimal. Bakalım, eğer olabilirsek güzel olur. Olamazsak da canımız sağ olsun. <clears throat> Evet, karşı takımda Shelly, Surge ve Jesse var. Bizim takımda da Macy, Kenji ve Ben Melody var. Şu kaktüs orada olmasaydı çok güzel olurdu da. Ha, adam diğer taraftaymış zaten. Arka taraftaymış Jesse. Bana vurma Jesse. Hadi Kenji. Senden güzel <clears throat> rekabetli kabiliyetler bekliyoruz. Kabiliyetler bekliyoruz. Rekabetli Ay, konuşmayı unuttum. Hadi be, atsaydım onu çok güzel olurdu. Helalsin reis Tuna. <clears throat> Evet, hızlı bir şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Lan lan lan, dur dur dur. Ali dur Ali. Shelly almış orada vuruyor duvara. Duvarı yıktı orada. Lan öl lan. Dur Surge. Surge'ü alabilir miyim? Şu Shelly'yi de alsaydım çok güzel olurdu. Vallahi aldım.
Şöyle bir... Hayır ya. Abi çok güzel gol gitti. Allah seni etmesin ya. Ya Surge bırak. Ay duvar gibi ananı avradını ya. Hay duvar gibi ağzına tüküreyim ya. Ya arkadaş ya. Duvara git. Duvara boşuna attık ya. Ya ne yapıyorsun sen Kenji ya? Dur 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 oğlum dur. Ana ölüyoruz. Tamam, ölmedik. Bu arada hiç kalkan kullanmamışız ha. Helal. Güzel oldu bak. Dur. Şöyle bir şey yapmayı deneyecektim de. Yavuş içine ettin kanka ya. Bu nedir ya? Oo. Rakipler iyi sağlam geliyor şu anda. Hadi Messi, sen bir şey yapabilirsin belki. Ölme de. Tamam, güzel. Aksesuar da ay, aksesuar diyorum, kalkanı da açtık. Şöyle bir ulti uç uç. Şöyle bir atalım topu oraya. Kenji sen orada bir şeyler yapsana kanka. Şu Jesse'nin aksesuar şey ultisi var ya, deli etti beni ya. Şu taret çok sıkıntı ya. Camı basıyorlar bir de tareti. Kazanıyoruz galiba gençler. Bir dakika. Şöyle bir şey deneyeceğim. Olmayacağım. Oho, oho. Arkadaşlar gördünüz mü? O nasıl goldü lan öyle? Ben ilk defa öyle bir gol ilk defa attım yani. O nasıl goldü lan? <laughs> Dur bir daha izlemek istiyorum. Bir dakika. Maçın tekrarı var mı? Yok arkadaşlar. Siz zaten videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yavaş modda falan. Acayip güzel bir gol attım yani. Ben de şaşırdım arkadaşlar. Oradan girmez diye düşündüm. Şöyle bir şey deneyeyim dedim. Oradan direkt ultiyle atıp direkt ultiyle böyle trick shot atmayı düşündüm de olmaz diye düşündüm. Baktım direkt golü attım gençler. Baya güzel oldu. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bugün de güzel bir videomuz oldu arkadaşlar. Bugün videomuz kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.